La nufarriku beyne ahadin min rusulih. Onlar hiçbir peygamber arasında ayırım gözetmezler. Yani hepsi Allah katından gönderilmiş peygamberdir diye. Bu benim peygamberimdir, bu iyidir, ötekisi başkasının peygamberidir, haşa kötüdür manasına böyle bir ayırım yapmazlar. Tabi bu ayeti başka yöne çekenler var. Çünkü Peygamber Efendimizin makamı, Peygamber Efendimizin derecesi elbette, elbette ki peygamberler birbirleri arasında derece bakımından farklılıkları vardır. Ulul azim peygamberler vardır, Resul peygamberler vardır, Nebi peygamberler vardır ve Hatemül Enbiya peygamberlerin en sonuncusu Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bütün peygamberlerin eftalidir, en üstünüdür. Ama bazı beyinsizler ortaya çıkardır ki bütün peygamberler birdir. Hepsi aynı derecededir. Birbirlerinden farkları yoktur. Niye? Allah-u Teala diyor ki La nufarriku beyne ahadin min rusul. Onlar peygamber arasında ayırım yapmazlar. Bu, bu manada değil ki. Bu şu manada. Yani hepsini peygamber olarak kabul ederler. Biri peygamberdir, biri peygamber değildir demezler. Veya ben kendi peygamberimi severim, senin peygamberini sevmem. Haşa, olmaz öyle bir şey. İsa Aleyhisselam'ı da severiz, Musa Aleyhisselam'ı da severiz, Davud Aleyhisselam, Adem Aleyhisselam, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e kadar yüz yirmi dört bin veya iki yüz yirmi dört bin ne kadarsa sayısı kesin belli değil. Bazı rivayetler var. O rivayetlere binaen söylüyoruz. O yüzden peygamberlerden sayı verirsek, kesin sayı verirsek, eğer az sayı vermiş olursak, peygamber olan bazı peygamberleri peygamberlikten çıkarmış oluruz. Sayıyı fazla verirsek peygamber olmayanları peygamber statüsü içerisine koymuş olduğumuzdan tehlike olduğu için peygamberlerin sayısını Rabbül Alemin bize bildirmemiştir. yirmi beş tane Kur'an'da kesin peygamber olduğu geçen var. üç tane de ihtilaflı. Yani biz bunların hepsine peygamber olarak Allah tarafından gönderilmiş nebi olarak inan Hazreti Adem Aleyhisselam ilk peygamber, bu kesin. Son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bu da kesin. Ve bunların arasında belki yüz binlerce peygamber gelmiş geçmiş. Bunların hepsine biz Allah'ın peygamberi olarak iman eder, tasdik ederiz. Bu konuda ayrım yapmayız.